Halbuki şimdi şöyle diyordu: kızcağızım, babana yol göründü artık. Çığlığım oydu. Dayanamazdım onun yokluğuna. Nitekim yine ona isnat edilen şiirdir. Ravzasına oturdu, toprakları alıp başına gözüne saçıyor ve şöyle diyordu: مَاذَا عَلَى مَنْ شَمَّ تُرْبَةَ أَحْمَدَ أَلَّا يَشُمَّ مَدَى الزَّمَانِ غَوَالِيَا صُبَّتْ عَلَيَّ مَصَائِبٌ لَوْ أَنَّهَا صُبَّتْ عَلَى الْاَيَّامِ سِرْنَ لَيَالِيَا. Doğru söylüyorsun anam. Resulullah'ın türbesini miskü amber kokusunu kokluyor gibi alıp koklayanlara gayri bundan öte koku aramaya ne gerek vardır diyor. Üzerime öyle musibetler döküldü ki, eğer gündüzler üzerine dökülseydi, gündüzler birdenbire karararak gece olacaktı. Üzerime öyle musibetler döküldü ki, eğer bu musibetler gündüzler üzerine dökülseydi, gündüzler kararacaktı ve gece olacaktı diyor anam.